Yaşında mide kanserinden ölmeden önce dünyaca ünlü tasarımcı, dünyaca ünlü biri bu. Kirzayda Rodriguez şöyle yazmış. Yani dünyanın ne kadar anlamsız olduğunu, buradaki şu andaki yaşamın ne kadar geçici olduğunu dikkat çekiyor ve diyor ki, garajımda dünyanın en pahalı arabası vardı. Ama şimdi tekerlekli sandalyede dolaşmak zorundayım. Ses geliyor mu arkadaşlar? Bu arada sormadım ben, kusura bakmayın. Şirketim her çeşit marka, giysi, ayakkabı, değerli eşyalar satıyor ama artık vücudum hastanenin verdiği küçük beyaz önlüğe sarılmış. Bankada çok param var ama artık ihtiyacım yok. Evim kale gibiydi ama şimdi hastane yatağında uyuyorum. Beş yıldızlı otelden beş yıldızlı otele gittim ama şu anda zamanımın çoğunu hastanede bir laboratuvardan diğerine giderek geçiriyorum. Yüzlerce kişiye imza attım ama bu sefer tıbbi kayıtlarımda imzam var. Saçımı yedi kuaföre yaptırıyordum ama şimdi bir tel saçım dahi yok. Özel jetim var. Her yere uçabilirim. Ama şimdi hastane kapısına ulaşmak için iki görevliye ihtiyacım var. Kesinlikle her yiyeceğe, kesinlikle her yiyeceğe gücüm yetse de artık diyetim günde iki tablet, geceleri birkaç damla tuzlu su alabiliyorum. Bu ev, araba, o uçak, o mobilyalar, bankadaki para, itibar ve şöhret hiçbiri bana yardım edemez. Hiçbiri acımı dindiremez artık. Ve sonra anladım ki günün sonunda en önemli şey sağlıkmış. Vallahi e, yani sağlığınız yoksa, sağlığınız yoksa siz de yoksunuz, onu söyleyeyim. O yüzden sağlık önemli. Dünyanın en zenginlerden biri.